Sufilik yolunda teslimiyetin ölçüsü nedir? Yani normalde teslimiyet bu noktada Kur'an, sünnet ve imamların içtihadı dairesinde bir kimse teslim olur. Bizim yolumuzda biz birinci derecede Kur'an, sonra sünnet, sonra imamların içtihadı, sonra ilk velilerin koyduğu ölçülere bakarız. O yüzden yol Kur'an, sünnet, imamların içtihadı ve ilk velilerin koymuş olduğu ölçülere uygun ise bizim için yoldur. Sufiliğe bakarken de öyle bakarız. O zaman teslimiyete bakarken de o dairede bakarız. Yani o hani böyle alay ederekten söylerler ya, mürit mürşidinin önünde işte ölü gibi olacak, gassal gibi olacak filan gibisinden. Yani normalde bizim gassa, bizim normalde e, müritliğimiz Kur'an, sünnet, imamların içtihadı dairesindedir. Biz böyle üstadımıza veyahut da herhangi bir kimseye Kur'an'ın, sünnetin nehyettiği, Kur'an ve sünnetin yasakladığı bir şeyde biz itaat etmeyiz. Ona tabi de olmayız. Biz Kur'an ve sünnetin dışındaki bir şeyde hikmet de görmeyiz. Bizim öyle bir sufi anlayışımız yok. Biz Kur'an'a, sünnete, imamların içtihadına ba- bağlı bir sufilik, Kur'an'a, sünnete, imamların içtihadına bağlı bir teslimiyet ölçüsü öngörürüz.